Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Combo C, Corsa C araçların gösterge panelinin nasıl söküleceğini anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle buradaki cepliğimizi alıyoruz. Cepliği aldıktan sonra yirmi toks tornavida ile iki vidamız var. Onu söküyoruz. Buradaki vidamızı alıyoruz. Arkadaşlar vidaları söktük. Ceplikleri çıkardıktan sonra bu parçamızı aşağı doğru çektiğimizde kendisi çıkacaktır. Daha sonra bu şekilde indiriyoruz. Parçamızı aldık. Bu da zaten kendiliğinden çıktı. Bu işlemden sonra direksiyonumuzun altındaki bu plastik parçanın vidasını alıyoruz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar kolu açıp aşağı indiriyoruz. Parçayı bu şekilde yukarı doğru bir taraflı olarak kaldıracağız. Bu şekilde kaldırıp öne doğru çıkartıyoruz. Şimdi sinyal kollarımızı ve silecek kolumuzu sökmek için burada iki vidamız var. Bu iki vidayı söküyoruz. Arkadaşlar bu vidaları söktükten sonra bunu direkt çıkartamayız. Bunu çıkartabilmek için direksiyon yükseklik ayar mandalını sökmemiz gerekiyor. Bunu yerinden alalım. Vidayı söktükten sonra arkadaşlar bu şekilde aşağı indirip öne doğru çıkarttığımızda yerinden çıkacaktır. Şimdi kilitleme mandalımızı tekrar kapatalım. Bu işlemden sonra önce burayı yerinden çıkartacağız. Şuraya dikkat ederek buradan bu şekilde alacağız. Şimdi mandalımızı tekrar açıp direksiyonumuzu alt seviyeye indirelim. Kollarımızı sökerken burada iki mandalı var. Bu silecek kolumuzu bu şekilde iki mandalı aynı anda basarak öne doğru çekiyoruz. Şu gördüğünüz plastik mavi kilidi öne doğru veriyoruz ve soketi yerinden çıkarıyoruz. Aynı şekilde sinyal kolumuzu sökeceğiz. Söktük. Mavi kilidi öne doğru verdik ve çıkardık. Şimdi bu plastiği sökmemiz gerekiyor. Arkadaşlar burada iki vidası var altında, sağda ve solda. Bu vidaları yerinden alacağız. Vidaları yerinden aldıktan sonra bu malzemeyi şu şekilde kaldırıp bu ön taraftan da kendimize doğru çekerek çıkartıyoruz. Biraz böyle açılı şekilde davranarak yerinden alabiliyoruz. Gösterge panelini göğüse tutulan iki vidası var yine. O vidaları sökeceğiz.
Bunları söktükten sonra arkadaşlar göstergenin üst tarafında bir tırnak var. Bu tırnağı tutan demir kıskacı yukarıya doğru iterek göstergemizi yerinden alabiliriz. Bu şekilde yine açılı davranarak göstergemizi çıkarttık. Göstergeyi tutan göstergenin soketini şuradaki mandallı kısım, şuradaki mandal açmak için şu şekilde üste doğru basıp sağ sol sağ sol yapa yapa kurtardıktan sonra çekiyoruz. Bu işlemlerde mümkün mertebe sakin ve yumuşak davranmaya dikkat edin. Aksi takdirde soketin pinlerini eğebilir ve göstergenizde arızaya sebebiyet verebilirsiniz. Combo Corsa C araçların gösterge panelinin nasıl söküleceğini anlattım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.